Otogalerisi mi varmış bu şerefsizin?
Aha. Bilmiyor muydun?
Yok. Önce karımıza sonra çocukluk hayallerimize göz dik.
<laughs> Ay kıyamam ya. Senin en büyük hayalin otogaleri açmak mı?
He. Bakma böyle göründüğümüze. Mütevazi insanız biz. Sizin cinsinizle karşılaşmasak belki Azade, biz de sessiz sedasız bir yaşama sahip olabilirdik.
Çoluk çocuğa karışmıştınız falan.
Komik mi?
Ya basit sadece. Çocuk sahibi olmak çok güzel bir şey. Ama bunun hayalini kurmak basit.
Buyurun.
Ah, ıslandık. Aa, rezalet. Sen şu çocuk işini bir daha düşün istersen.
Anasının olacağını kim söyledi?
Bahar, sen de mi Korkmaz'la görüşmeye geldin?
Seninle uğraşacak zamanım yok Azade. Hele yanındakiyle hiç.
Bizim de seninle uğraşacak zamanımız yok. Seninle uğraşan da yok zaten.
O yüzden mi peşimdesin?
Peşine falan değilim. Geleceğini bilseydik gelmezdik.
Geldim buradayım. Git o zaman.
Gidemem. Benzin fiyatlarının haberin var mı senin? Zam üstüne zam. Nereden bileceksin sen böyle şeyleri? Paran var artık senin. Baba parası. İlgilenmezsin böyle şeylerle.
Hı hı. Yanındaki alnının akıyla kazanıyor ya.
Aa, niye bana laf soktu şimdi bu? Kıskanıyor herhalde seni, ha?
Hı. Bunlar daha iyi günleri.
Korkmaz.
Bahar, hayırdır?
Acilen konuşmamız lazım.
Tamam, konuşalım. Otur lütfen.
Korkmaz Bey, Azade Hanım sizinle görüşmek istiyor.
Beklesin. Bahar Hanım'ın önceliği var.
Korkmaz. Sen Efe'ye bir şey mi yaptın?
Henüz değil ama birazdan yapmış olurum.
Sakın.
Bahar ne oluyor? Sen değil miydin kardeşimi öldüren ne olduğunu öğrenmemi sağlayan?
Evet ama öldürmen için değil.
Ne yapacaktın peki?
Kafanı kullanmanı bekliyordum.
Ne demek o şimdi?
Ya Efe eski bir polis ama o kadar değil. Aynı zamanda Adnan'ın oğlu.
Hangi Adnan?
Vakfın avukatı Adnan. Baybars'ın avukatı Adnan.
Emin misin?
Peşine kimi gönderdiysen hemen durdur lütfen.